Hey, suya ne oldu? Su gitti anne. Yardım edin. Hey bakın Pari.
Evet, e, buradayım.
Gözlerim sabunlu. Bana hemen su getirir misin? Gözlerim yanıyor. Çabuk ol lütfen.
Aa, su?
Çabuk çabuk çabuk.
Aa, evet, getiriyorum.
Hadi çabuk çabuk.
Tamam, geldim.
Evet. Bir saniye. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk, gözlerim yanıyor. Hey döksene. Acele et lütfen. Hadi hemen döksene, çabuk ol. Çabuk ol hadi. Biraz daha hadi. Ee, seni aniden buraya çağırdığım için özür dilerim.
Hayır hayır, neden <laughs> özür diliyorsun? Senin hatan değildi. Aman Tanrım, bu da neydi? Resmen kayboldu.
Ee, dinle. Alnıma sindur sürebilir misin?
Ee, ama bu sindur düğünde sürülmüyor mu?
Evet ama düğünden sonra da kocanız size sindur sürerse uğurlu gelir derler. Eğer bunu yaparsan iyi hissederim. Lütfen.
Nasıl yani? Sindur'un ne uğuru olacak? Kesinlikle saçmalık. Sadece şu an buradan kaçmak istiyorum. Saçların açıkken çok çok güzelsin. Yani hep güzelsin ama saçların açıkken daha güzelsin.
Ben hazırım.
Hey çocuklar! Daha hazırlanmadınız mı? Herkes şu an sizi bekliyordur.
Evet anne, ben hazırım.
Gidip onu bırakayım.
Eve git. Aa, onu hemen evine bırak ve işin bitince getir. Olur mu? Hı?
Ee, evet anne. Hadi.
Hadi kızım.
Anne.
Hayır güzel kızım, sakın eğilme. Sarılalım. Geç kalmayın. Hı?
Peki.
Hadi çıkın. Hadi.
Abi,
Sen neden bu kadar erken uyandın?
video çekiyorum. Bak.
Hayır hayır sonra.
Hey, hey yenge.
Çıkıyorum.
Sen de mi gidiyorsun? Of ya, seni çok özleyeceğim. Hemen gel, tamam mı?
Kirti. Tamam, geç kalmam.
Biliyor musun? Bugün abim senin yaptığın havuçlu helvayı çok beğendiğini söyledi.
Öyle mi?
<laughs> Evet, ciddiyim. Sen gittiğin zaman abim kesin çok yalnız kalacak.
Ben hemen eve dönerim. O beni bekliyor.
Tamam, hemen gel. Güle güle.
Hoşça kal. <laughs>
Hadi.
Aa, evet.
Seni geri arayacağım, tamam. Ne oldu?
E, hiçbir şey. Sorun yok.
Dur ben takayım.
Hayır hayır, ben hallederim. Tamam.
Bu bir risk. Emniyet kemeri takmadan oturmak suçtur. Aniden fren yapsam ne olacak? Yaralanabilirsin. Canın acır ve bilmelisin ki ben seni hiçbir şekilde incitmek istemiyorum.
Gidelim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Eğer şimdi ben tanıştığımız gün ona aşık olduğumu söylersem benim hakkımda ne düşünür?
Bir şey söyleyecektin. Hı?
Hayır hayır, bir şey yok.
Hayır, vardı bir şey. Hadi söyle bana. Söyle.
Havuçlu helva.
Havuçlu helva mı? Yani?
Şey, geri döndüğümüzde ben yine havuçlu helva yapacağım. Şey, Kirti bana dedi ki Monty ile havuçlu helvam hakkında konuşmuşsunuz.
Doğru.
Biliyor musun? Bir gün havuçlu helva yapmıştım. Kuzenlerim çok beğenmişti. Tabii en yakın arkadaşım da. Baksana, onunla çok benziyorsunuz. Soğuk helva seviyorsunuz.
En azından bana benziyor. Yalnız değilim. Adı neydi peki? Hey!
Ah, dikkat et!
İyi misin? Önüne bakmıyor musun sen? Hepimiz ölecektik. Senin gibiler yüzünden her gün kaza alıyor.
Haklısın, affedersin.
Eve sağ salim gitmeli. Çünkü özgür olmam için başına bir şey gelmemesi lazım. Yani ona dikkat etmeliyim. Başıma iş alamam.
Teşekkür ederim Tanrım. Rajeev'in gözü hep üzerimde. O yanımda olduğu sürece başıma hiçbir şey gelmez.
Anne, düğün fotoğrafları gelmiş, çok güzeller.
Evet öyle.
Bunlar ne?
Fazla kıyafetler.
Anne, neden böyle konuşuyorsun?
Nasıl yani?
Bunlar Pari yengemin valizleri değil mi?
Senin başka işlerin yok mu ha? Çabuk ol, ders çalış. Okullar açılacak, değil mi? Artık düğün faslı bitti.
Ama...
Şimdi çarparım görürsün. İçeri git. Tanrım sen bana sabır ver.
Hey millet! Pari abla geldi. Eniştemle birlikte arabadalar. Hadi çabuk olun, onları karşılayalım. <laughs> Ben de çok özledim.
Tamam.
Ah, hemen gelin hadi hadi, hadi çabuk şunu içeri götürelim. Hadi dikkat et ama madem gel.
Baksana.
Aa, ne yapıyorsunuz siz? Bırakın damadımı karşılayayım. Damat dediğin en iyi şekilde karşılanmalı. Ver bakayım ver.
Ee, annem gerçekten gerek yok. Hem zaten hep eski gelenekler bunlar.
Oğlum bunlar eski gelenekler ama bunları yapmak gerçekten önemlidir değil mi?
Doğru.
<laughs> Ayrıca buraya ilk kez geliyorsun. Yapmasak olmazdı. Aa, durun biraz su getireyim. Dur. Ah, siz biraz dinlenin hadi.
Otur Gel.
Ah.
Abla gel otur.
hadi otur.
Otursana.
Tamam.
Gel abi.
Ah, ben de yemek hazırlayayım.
Şey, ya, lavabo nerede?
Enişte ben mi götüreyim yoksa ablam mı gelsin?
Simar.
Aa, Harman biraz benimle gelsene.
Aa, tabii tabii abi. Gel.
Size ne oldu böyle? Büyüklerinizin yanında nasıl konuşuyorsunuz? Biraz edepli olun. Kızım hadi sen Rajeev'le git hadi. Kızım hadi lavaboyu göstersene.
Çabuk.
Ben ne dedim? Ha?
Tamam.
<laughs> Hadi yemeği hazırlayalım. Hadi kızım kalk sen dur hadi. Sen bizimle gel hadi. Mandip hadi.
Ben hemen döneceğim.
Git, git hadi.
Git canım.
Şey, burası benim odam. Aa, şey, tuvalet orada.
Ee, havlu da lazım.
Sen gir, ben veririm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.